Madem Peygamberimiz doğuştan peygamber olarak yaratıldı, hem Hazreti Peygamber yanlış bir iş yapacak olsa bunu Cenab-ı Hak mani olacak. Şimdi bu durumda insanın aklına ister istemez şu soru geliyor. O zaman imtihan sırrı nasıl oluyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğuştan peygamberdir de, fakat Efendimizin yine sahih hadislerde kendisinin peygamber olacağını bilmediğini görüyoruz. Eğer kendisi kendisinin peygamber olduğunu bilseydi 40 yaşına kadar Gâr-ı Hira'da gelen melek karşısında dehşete kapılmazdı, sarsılmazdı. Eve gelip de beni örtün, örtün demezdi. Ve açıkta melaike-i kiramdan Hazreti Cibril kendisine kendi heyeti asliyesiyle görüldüğü zaman ondan ürküp eve çekilmezdi. Ve bu muammanın tevil ve tefsiri için Veraka bin Nevfel'e gitmezdi. Bütün bunları hep Buhari ve Müslim'de görüyoruz. Buhari'nin hemen birinci cildinde başında görüyoruz. Bunlardan anlaşılıyor ki Efendimiz nübüvvetini kendisi bilmiyordu. Mahiyet öyleydi ama afif insandı, nezih insandı. Bir pırlanta olduğuna muttaliydi. Bir iman şuuru vardı. Onun için Kabe'nin tamir edilmesinde örtüsünü, sırtındaki örtüsünü İbn İshak'ın anlatmasına göre Megazi yazarı, sırtındaki örtüsünü omuzuna taşın altına koyunca mahrem yerleri ihtiyarının dışında açılıverdi. Melaike-i kiramdan birisi gözüne bir şey göründü. Hemen yere düşüverdi, nazarını sonsuzluğa doğru dikti, korku ve dehşet içinde bir tarafa bakmaya başladı. Selim ve temiz bir fıtrattı. Allah korudu. O farkına varmadan korudu. Herkes hayatını tetkik etse, çoğunda böyle korumaların mevcut olduğu müşahede edilir. Mesela buyurur ki ben farkına varmadım. Hayatımda iki defa Mekke'nin eğlence ve düğününe gitmek istedim. İkisinde de yolda uyudum kaldım, uyandım ki güneş ışınları benim başımı gözümü okşuyor. Demek ki o nezih fıtratı Allah küçük dahi olsa bir kısım hatalar irtikap ettirmemiş ama nebi olduğunu bilmiyordu. Ondan sonra da yine bir nebi Allah Celle Celaluhu peygamberlikle serfiraz eder. O nebi görür esasen, göreceğini bileceğini bilir. Onun çok kuvvetli bir yakini olması lazım ki gelen dehşetli hadiseler karşısında sarsılmasın. Onun için daima teyit ediliyordu. Ama bize gelince bizim sırrı teklif berdevamdır. Biz gaybe inanmış bulunuyoruz. Onun mucizelerini de bize nakletmelerine göre duyuyoruz. Ve bir kısım meseleleri anlayıp değerlendirirken beri taraftan bir sürü şeytan vesvesesi müşahede ediyoruz. Sırrı teklifle mütenakız bir keyfiyeti yoktur bu işin.